Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde Borsa İstanbul'un yeni şirketlerinden, perakende sektörünün köklü oyuncusu Mopaş Marketçiliğin iki bin yirmi beş yılı ilk dokuz aylık finansal sonuçlarını masaya yatıracağız. Rakamların ardındaki hikayeyi, şirketin stratejisini ve geleceğe dair ipuçlarını birlikte arayacağız. Peki bu analizde bizi neler bekliyor? Şöyle bir yol haritamız olacak. Önce MOPAŞ'ı, yani kim olduklarını ve iş modellerini tanıyacağız. Ardından performans karnelerine bakıp rakamların ne söylediğini anlamaya çalışacağız. Karlılıklarını derinlemesine inceledikten sonra bilançolarının ne kadar sağlam olduğunu test edeceğiz. Analizimizin en kritik bölümünde ise kar rakamlarının arkasındaki gerçek nakit akışının izini süreceğiz. Son olarak da tüm bu parçaları birleştirip MOPAŞ için büyük resmi ortaya koyacağız. Hadi o zaman ilk adımla başlayalım. MOPAŞ kimdir, ne iş yapar? Sadece bir süpermarket zinciri mi yoksa rafların arkasında daha farklı bir yapı mı var? Gelin iş modelini ve stratejisini anlayarak başlayalım. MOPAŞ'ın hikayesi aslında oldukça ilginç. bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul'da mütevazı bir başlangıç yapıyor ama asıl stratejik dönüşüm son yıllarda yaşanıyor. Bakın iki bin on sekizde seçkin peynirciliği alarak dikey entegrasyon, yani kendi ürününü üretme yolunda ilk adımı atıyorlar. Ardından iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte devasa sera yatırımları ve güneş enerjisi santralleri geliyor. Ve tabii ki bu yılki halka arz bu büyüme hikayesinin en güncel ve önemli halkası. Rakamlara baktığımızda İstanbul ve Kocaeli'nde yüz otuz mağaza, üç bin üç yüz elliden fazla çalışan görüyoruz. Bunlar önemli ama asıl stratejik nokta şu. MOPAŞ artık bildiğimiz klasik bir market zinciri değil. Kendi peynirini üreten, seralarında domates yetiştiren, hatta kendi elektriğini üreten entegre bir yapıya dönüşmüş durumda. Bu ona hem tedarik zincirinde büyük bir güç ve kontrol hem de maliyet avantajı sağlıyor.
Peki bu strateji rakamlara nasıl yansımış? Şimdi şirketin finansal performans karnesini açma ve temel göstergeleri yorumlama zamanı.
Şirketin yatırımcı sunumundan alınan bu özet tabloya ilk baktığımızda gözümüze hemen bazı rakamlar çarpıyor. Özellikle hasılat büyümesiyle net kar büyümesi arasındaki ciddi fark ilk dikkat çeken nokta. Gelin şimdi bu rakamların ne anlama geldiğini daha yakından inceleyelim. Evet, ilk bakışta tablo gerçekten etkileyici duruyor. Hasılatta enflasyondan arındırılmış, yani reel olarak yüzde beşlik bir büyüme var. Faiz, amortisman ve vergi öncesi karı gösteren FAVÖK yüzde sekiz artmış ama bakın net kar artışı yüzde yüz kırk bir. Bu olağanüstü artış hemen aklımıza şu soruyu getiriyor. Bu kar ne kadar sürdürülebilir ve bu artışın arkasındaki ana neden ne? İşte az önceki o devasa kar artışını doğru okuyabilmek için şu an ekranda gördüğünüz T M S yirmi dokuz yani enflasyon muhasebesi konusunu anlamamız şart. Yüksek enflasyon ortamında nominal yani şişirilmiş rakamlar bizi yanıltabilir. T M S yirmi dokuz bu etkiyi temizliyor ve bize şirketin gerçek performansını yani reel tabloyu gösteriyor. Bu yüzden bizim analizimizdeki tüm rakamlar enflasyondan arındırılmış durumda.
İşte bu tablo enflasyon muhasebesinin neden olmazsa olmaz olduğunu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın, eğer bu düzeltmeyi yapmasaydık net kârda yüzde altı yüz elli sekizlik akıl almaz bir büyümeden bahsedecektik. Ama gerçek yani reel büyüme yüzde yüz kırk bir. Hala çok güçlü bir rakam ama aradaki fark muazzam. Bu yüzden finansal okuryazarlıkta bu ayrımı yapmak hayati önem taşıyor. Peki bu kar nasıl oluşuyor? Yani kasaya giren her yüz liranın ne kadarı tüm masraflardan sonra şirkete net kar olarak kalıyor? Şimdi karlılık analizine yani gelir tablosuna geçiyoruz. Gelir tablosu bize şirketin dokuz aylık ticari faaliyetinin özetini veriyor. MOPAŞ bu dönemde yaklaşık on iki nokta dokuz milyar liralık bir ciro yani hasılat elde etmiş. Tüm maliyetler, giderler, vergiler derken bu cironun sonunda yüz elli iki milyon lirası net kar olarak kalmış. Bu da kabaca yüzde bir nokta ikilik bir net kar marjı demek. Şimdi perakende sektörü doğası gereği düşük marjıdır, bu şaşırtıcı değil. Ama asıl hikaye karın yol boyunca nerelerde eridiğinde gizli. İşte burada çok ilginç bir dinamik var. Bakın, brüt kar marjı yani doğrudan satılan ürünlerden elde edilen kar geçen yıla göre hafifçe gerilemiş. Bu bize maliyetlerin arttığını, bir baskı olduğunu söylüyor. Ama diğer taraftan FAVÖK marjı yani şirketin esas faaliyetlerinden yarattığı karın bir göstergesi olan bu marj hafifçe de olsa artmış. Peki bu ne demek? MOPAŞ artan maliyetlere rağmen operasyonel giderlerini yani pazarlama, genel yönetim gibi giderlerini çok daha verimli yönetmiş. Bu operasyonel verimlilik adına olumlu bir sinyal. Bir şirketin sadece kâr etmesi yetmez, aynı zamanda borçlarını ödeyebilecek, olası krizlere dayanabilecek kadar güçlü bir mali yapısı olması gerekir. Şimdi MOPAŞ'ın bilançosunu yani finansal dayanıklılığını test edeceğiz. Bilançoda ilk göze çarpan ve en önemli değişim şirketin sermaye yapısında yaşanmış. Halka arzdan gelen taze kaynak sayesinde şirketin finansman yükü borçlardan öz kaynaklara doğru kaymış. Bakın, artık şirketin varlıklarının yüzde elli dört buçuğu yani yarısından fazlası kendi öz sermayesiyle finanse ediliyor. Bu, şirketin finansal riskini ciddi anlamda düşüren çok pozitif bir gelişme. Bu yapısal değişimin en net yansımasını borçluluk oranında görüyoruz. Bakın, toplam yükümlülükler bölü öz kaynaklar oranı şirketin ne kadar borçlu olduğunun en temel göstergesidir. Bu oran iki bin yirmi dört sonunda bir nokta kırk beş iken, yani öz kaynağının neredeyse bir buçuk katı borcu varken şimdi sıfır nokta seksen üçe gerilemiş. Yani artık borçları öz kaynaklarından daha az. Bu, MOPAŞ'ın bilançosunun artık çok daha sağlam ve dayanıklı olduğunun matematiksel kanıtı. Şimdi geldik bir finansal analizin belki de en can alıcı noktasına. Kar rakamları önemlidir evet ama günün sonunda bir görüştür. Nakit ise gerçektir. Şimdi kağıt üzerindeki karın ötesine geçip şirketin kasasına gerçekten giren ve çıkan paranın yani nakdin akışının izini süreceğiz. İşte karşımızda bir muamma var. Şirket yüz elli iki milyon lira net kar açıkladı diyoruz. O zaman mantıken kasasında bu kâra yakın bir nakit artışı olması gerekmez mi? Ama tam tersine şirketin ana faaliyetlerinden yarattığı nakit eksiye düşmüş. Peki nasıl olur? Kar var ama nakit yok. Bu çelişkinin nedenini bulmak şirketin gerçek sağlığını anlamak için zorunludur.
Bu gizemi çözmek için nakit akış tablosunu üç ana başlıkta incelememiz gerekiyor. Birincisi, şirketin ana işinden yani market satışlarından gelen para, işletme faaliyetleri. İkincisi, yeni mağaza açmak, tesis kurmak gibi harcamalar, yatırım faaliyetleri. Ve üçüncüsü, halka arz geliri, kredi kullanımı veya geri ödemesi gibi kalemler, finansman faaliyetleri. Cevap bu üçünün içinde saklı.
Ve işte aradığımız cevap bu tabloda. Bakın, en üstte yüz elli iki milyon liralık net karla başlıyoruz. Sonra buna amortisman gibi nakit çıkışı gerektirmeyen giderleri ekliyoruz. Ama asıl olay şu finansal yatırımlardaki artış kaleminde. Tam dokuz yüz on beş milyon liralık bir nakit çıkışı var burada. İşte bu tek kalem tüm denklemi alt üst ediyor. Karla başlayan hikaye bu devasa çıkış yüzünden eksi beş yüz yirmi beş milyon liralık işletme faaliyeti nakit akışıyla sonuçlanıyor. Rapor dipnotları bu kalemin halka arz gelirinin değerlendirilmesiyle ilgili olduğunu belirtiyor.
Evet, şimdiye kadar gelir tablosunu, bilançoyu ve nakit akışını ayrı ayrı inceledik. Artık tüm bu parçaları birleştirip MOPAŞ'ın büyük resmini görme zamanı. Şirketin güçlü yönleri neler, dikkat edilmesi gereken alanlar hangileri? Özetlemek gerekirse MOPAŞ'ın hikayesinde iki farklı yüz görüyoruz. Bir yanda artıları var, halka arzla bilançosunu kaya gibi sağlamlaştırmış, borçluluğunu ciddi anlamda azaltmış ve en önemlisi enflasyonun üzerinde, yani reel olarak büyümeyi başarmış bir şirket var. Ama madalyonun diğer yüzünde izlenmesi gereken alanlar var. Ana faaliyetlerinden eksiye düşen nakit akışı en büyük soru işareti. Ve tabii ki o dokuz yüz on beş milyon liralık finansal yatırımın ne olduğu ve gelecekte ne getireceği konusu yakından takip edilmesi gereken en kritik nokta.
Tüm bu analizin sonunda aklımızda tek bir kilit soru kalıyor. Bu devasa nakit çıkışı, yani finansal yatırım, halka arzdan gelen paranın gelecekteki büyüme için akıllıca kullanıldığı bir stratejinin parçası mı? Yoksa bu durum kar rakamlarının arkasına gizlenmiş, şirketin operasyonel nakit üretme konusundaki bir zafiyetinin işareti mi? İşte bu sorunun cevabı MOPAŞ'ın önümüzdeki dönemdeki performansının anahtarını elinde tutuyor.
Her zaman olduğu gibi bu analizin kamuya açık verilerle hazırlandığını ve tamamen bilgilendirme amaçlı olduğunu, herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini önemle belirtmek isterim.
Eğer bu detaylı analizi faydalı bulduysanız, benzer çalışmalarımızın devamı için kanalımızı takip etmeniz ve bu çalışmayı beğenmeniz bize en büyük desteği verecektir.